Sevgili akrep burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Temmuz ayı diliyorum. Akrepler, canlarım benim, ben size kıyamam ya. Aylardır problemler, iş problemleri, aşk problemleri, her şey üst üste bindi. Akrebin kafası duman. <laughs> Önünü göremiyor ama güzel bir haberim var hayatım. Hemen başlıyorum. Ayın ilk başında, tamam mı? 7 yıl sürecek olan, bunun için de özel bir video çekmiştim zaten. 8. evindeydi. Uranüs ikizlere geçiyor. 7 yıl sürecekti. 7 yıl akrebe ne olacaktı? Akrep neler yaşayacaktı? Akrep neye dönüşecekti? Dönüşüyor şu anda. <laughs> Güzel bir dönüşüm söz konusu akrepçim senin için. Şimdi Uranüs ikizlere geçerse ve akrebin 8. evinde olursa akrep neler yaşar? Bir kere akrep beynin fikir konusunda, iş kurma konusunda, belirsizliklerin ortadan kalkması konusunda oldukça faal olur. Yeni fikirler gelir. Yeni enerjiler gelir. Yeni planlar gelir aklına. Güzel şeyler gelir. Hani bu önemli çünkü bazen düşünürüz, düşünürüz, düşünürüz. Aklımıza hiçbir şey gelmez. Önümüzü göremeyiz. Ya Fettah neredesin deriz. Esma-i Hüsna'da biliyorsunuz ki Ya Fettah kilitli kapıları açan anlamına geliyor. Şimdi bu akreplerin kilitli kapıları açılıyor mu? Şimdi bir de evet, kariyer anlamında hayatım yeni iş fırsatlarıyla karşılaşabilir sevgili akrepler. Toplum önünde, yani bu aile de olabilir. Aile büyüğü gibi, yani büyüğü gibi derken sözü dinlenilir, fikir danışılabilir. Bir bilir kişi olarak akrebe herkes sorular sorar. Bize yön göster der. Akılcı tavrına güvenirler. Zekasına güvenirler. Onun vermiş olduğu fikirlere inanırlar. Yani akrebin parladığı, bilgisine güvenildiği, sözüne güvenildiği bir dönem içerisine girer. Uranüs Akrep'te 8. evde ayın ilk başlarında bu etkileri yapar. Tamam mı? 10 Temmuz'da da bir dolunayımız söz konusu sevgili akrepçim. Bir oğlak dolunayı bu. Oğlak dolunayı Akrep'te 4. evde olursa eğer, burada hangi konular gündeme gelir? Aile, yuva ve sorumluluklar gündeme gelir. Değil mi hayatım?
Onun dışında kardeş konuları. Yani kardeşimle ilgili bir sağlık problemi duyabilirim. Kardeşimle ilgili bir problemim varsa o gündeme gelebilir, onu çözebilirim. Kardeşimle ilgili bir haber alabilirim. Evlilik haberi olabilir, yeni bir bilgi olabilir. Ben bir iş kuruyorum diyebilir, bana yardım et diyebilir, yardım isteyebilir. Bu konular gündeme gelebilir. Aynı zamanda da hayatım bu dolunay önemli. Yatırımlar yapabilir sevgili akrepler. Ama bu yatırımları da yaparken akrepçim, şimdi iş ve kariyer evin aslında çok da yumuşatarak söylemeye çalışıyorum ama biraz tehlikede. Yani burada bir de Merkür Retrosu var. Bu Merkür Retrosu'nda konuşacağız. Akreplerin bir kariyer sonlanması olabilir, iş sonlanması olabilir. Yapmış oldukları yatırımdan olumsuz sonuçlar alabilirler. Bazı akrepler iş yeri kapatabilirler, iflas edebilirler. Paralarını yanlış yere yatırdıkları için bir anda yerle ihsan olabilirler maddi açıdan. Bu sebepten dolayı bu tarihlerde Merkür Retrosu döneminde, Dolunay döneminde bir yatırım yapma. Pat diye düşünmeden hareket ettirir Uranüs. Uranüs aniliği simgeler zaten. Ani düşünmeden bir şey geliyor aklıma, aklı selim düşünmüyor. Aa hadi yapalım. Birden panik yapar akrep. Ya para kazanmamız lazım. Bizim bir şey yapmamız lazım. Hadi bu işi de yapalım. Ya akrep yapma. Anlatabiliyor muyum? Bu dönem yapılmaz. Çok sağlıklı düşünmen lazım. Çok altı dolan bir yatırım yapman lazım bu süreçte. Yapacağım bütün yatırımlarda biraz hüsrana uğrayabileceğin bir süreçten geçeceksin ayın ortası gibi. Tamam mı hayatım? Ben seni uyarmış olayım. Şimdi bu Merkür Retrosu'na gelecek olursam eğer. Aslan Burcu'nda Merkür Retrosu. Şimdi 10. evde olursa ne olur? Aynı zamanda 17 Temmuz. Şimdi Merkür ne demek hayatım? Ne gezegeni? İletişim gezegeni değil mi? Retro. Retrosunu yapar. Merkür Retrosu'na eskiler döner. Eski paço <laughs> sevgililer döner. Ha dönerse hayırlı mı olur? Evet hayırlı olur. Güzel olur. Bu kaçıncı ev? 5. ev. Aşk evi. Güzel bir ev. Yani ne olur? Akrep iş ve kariyerde biraz sıkıntılıdır. Ama oradan bir aşk dönerse, gelirse bu ilişki akrebi biraz daha psikolojik sorunlarına iyi gelebilir. Yatırımlarını güzel, çünkü aşk biraz serotini de çalıştıran, mutluluk hormonunu da çalıştıran bir duygu olduğu için bu süreçte biraz zihin temizlenebilir ve akrebe iyi gelir mi? Gelir. Yeni bir ilişkiye akrep hazır mıdır? Uranüs aniliktir ya. Uranüs anilik olduğu için de ani bir ilişkiye başlanmaz. Yani burada düşünülmeden hiçbir şey yapılmaz. Adam internetten tanıştım, Brad Pitt'e benziyor.
Cindy Crawford'a benziyor kadın. Ya buluşuyorum, Kezban'a benziyor kadın. Filtreli koymuş fotoğrafını. Bir buluşuyorum. Aa, pardon diyorum ya. Pardon yani hüsrana uğrayabilirim ani yaptığım her şeyde. Yatırım yaparım. Bütün paramı yatırırım bir yere. Tamam mı? Ondan sonra düşünmedim ya, hani aklı selim düşünmedim ya. Elimdeki avucumdaki param da gidebilir bu süreçte. İnternetten alışveriş yaparım. Siyah gömlek isterim, gider pembe gelir. Saçımı yaptırmak isterim, sarı isterim, adam gri yapar. Yani burada bir iş güç rast gitmez. Hani bu astrolojiye inanmayan arkadaşlarım bazıları diyorlar ki ya bu dönem ben hayret ediyorum arkadaşım, benim işim gücüm niye rast gitmiyor? Ya arkadaşım <laughs> gökyüzünde uyarılar var. Bu gökyüzü bedavadan değil yani. Sana sabah kalk böyle geviş getir, akşam akşam oldu hadi uyuyalım diye değil. Bunların bir mesajları var. Bunların bir anlatmak istediği bir dil var. Değil mi hayatım? Bu sebepten dolayı işin gücün rast gitmez işte. Merkür retrolarında bir şeyler yaparsan gitmez. Arkadaşım yeni ay olursa tamam yap, ne istiyorsan onu yap. <laughs> Ama Merkür retrosunda olmaz. Tamam mı? Ha, bu süreçte iletişim problemleri çok fazla yaşanabilir. İş arkadaşlarımla, ortaklarımla çok büyük kavgalar içerisine girebilirim. Çünkü iletişimlerim bozuk olabilir. Yanlış anlayabilirim. Kendimi ifade edemeyebilirim. Ne anlatmak istediğimi söyleyemeyebilirim. Bu sebepten dolayı geriye dönüşü olmayan sözler sarf etmenin bir anlamı olmadığı için bu süreçte en güzel spekülasyonlara meydan vermemek için verilecek olan cevap bir düşünüp susmak, olayı tartmak, vakti zamanı gelince cevabını vermek olacak sevgili akrep. Sen biraz çünkü şeysindir yani susarsın susarsın, biriktirir biriktirir, ondan sonra birdenbire patlarsın. Bunu yapma, sakin kal, sakince cevabını doğru zamanda 5. evde 5. evde güzel bir şey olursa o zaman cevabını verirsin sevgili akrepçi. Şimdi hayatım 24 Temmuz'a geldiğimde yeni ayım var. Bak burada ne yap, ne halt ediyorsan et. <laughs> Tamam mı? İş mi kuracaksın? Kur. Yatırım mı yapacaksın? Yap. Yeni sevgili mi yapacaksın? Yap. Saçını mı boyatacaksın? Yap. Memeni mi yaptıracaksın? Yaptır. Ne istiyorsan onu yap. Rast gider. Anladın mı? Ne zaman? 20 Temmuz, 24 Temmuz, hatta onu 25 Temmuz desen. Çünkü bu Merkür Retrosu'nun bir dalgalanmaları var, bir süreçleri var, bir uzuyor, bir şeyler oluyor falan. Orada etkileri bir iki gün daha devam edebilir. O yüzden şimdi Aslan yeni ayında da Satürn bir açı yapıyor oradan Neptün'le beraber.
Bu da güzel bak. Burada mesela yeni kariyer alanları elde edilebilir. Yani bir terfiler, title'lar alınabilir. Bir üst level'e geçilebilir. İlişkilerde bir üst noktaya geçilebilir. Onun dışında yeni anlaşmalar yapılabilir, sözleşmeler yapılabilir. Yatırımlar yapıldığında güzel sonuç alınır. Bak internet alışverişleri, o içine siner falan. Güzeldir yani. Ama yine dediğim gibi burada nasıl rast gider bu iş? Düşünüp tarttığın, önünü görebildiğin, ha okey böyle olursa böyle olur, şöyle olursa şöyle olur, bilir kişilerle oturup kalktığın, konuştuğun süre içerisinde her şey doğru olur. Yani burada aslında biraz da eylemlerine de bağlı bu işlerin olumlu yönde gideceği. Şimdi genel etkileriyle böyle hayatın kötü değil. Burada bir dolunaya dikkat etmen lazım. Onun dışında Merkür Retrosu var 17 Temmuz. Ona bir dikkat edeceğiz. O süreçleri biraz daha kitap okuyarak, biraz daha sakin kalarak, daha böyle kendi iç dünyamıza çekilerek, yani kendi iç dünyamızdan kaçıp dışarının gürültüsüne kaptırmadan kendimizi, kendi içimizde ve özümüzden uzaklaşmadan yüzleşerek geçirirsek eğer, tamam mı? Güzel ve ferah günler akrepleri bekliyor olacak tabii ki. Tamam mı hayatım? Şimdi bu etkilerden birkaç tane yaşayan sevgili akreplerden ricam olacak. Yorumlara bunu yazarsanız çok sevinirim. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili akrepler. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.